1960'larda, 69, pardon, 1860'larda, pardon çok özür dilerim, 1760'larda Ayvalık'ta bir papaz yaşıyor. İkonomo denilen bir papaz yaşıyor. Bu İkonomo denilen papaz bir gün otururken evinin kapısı çalınıyor. 4-5 tane atlı. İşte kirli, aç, bilmem ne, yırtık. İçeri alın onları diyorlar. Hatta diyor ki neden içeri alıyorsunuz? Alın onları içeri diyor. Atlarını tımar ediyorlar, yediriyorlar, giydiriyorlar, banyolarını yaptırıyorlar. Geceleyin yatacakları zaman bütün hepsi yatıyor. Bir tanesi bunlardan gelen o atlı yolculardan bir tanesi şeyin başına gidiyor. Şöminenin başına gidiyor, odun atıyor durmadan şömineye. Papaz diyor ki sen diğerleri gibi, sen kimsin diyor. Yok diyor işte, yok sen diğerleri gibi değilsin diyor. Kimsin diyor. Ben Cezayirli Hasan Paşa'yım. Ruslar diyor donanmamı Çeşme'de batırdılar. Ben payitahta gidiyorum diyor. Haber vermeye. Peki diyor, dile benden ne dilersin diyor papaz. Bana 50 tane atlı ver diyor. Ve Cezayirli Hasan Paşa buradan İstanbul'a giderken ordu topluyor ve Çanakkale'de bu Rusların donanmasını batırıyor. Payitahta bu sefer galip olarak gidiyor ve ona kendisine 3 tuğlu, 2 tuğlu mu onu bilmiyorum, vezir unvanı ve kaptanı derya unvanı veriliyor. Bunu duyan papaz İstanbul'a gidiyor. Diyor ki ben kendim için bir şey istemiyorum, halkım için bir şey istiyorum diyor. Ne istiyorsun diye soruyorlar. Bize diyor egemenlik vereceksin, özerklik vereceksin. Öteki düşünüyor. Peki diyor, size özerklik veriyorum. Ancak ürettiğin zeytin kilosu, bak şu zeytin kilosu başına şu kadar vergi. Yağ kilosu başına şu kadar vergi. Şarap başına şu kadar vergi. Deri başına bütün bana vergi veriyor. Vergiye bağlıyor. Kabul ediyor musun diyor. Ediyorum diyor. Bunu ettikten sonra buradaki o Rum tebaa dünya ticaretine başlıyor. O kadar ileri gidiyorlar ki o günkü şartlarda Makedonya'dan buğday getirip un yapıyorlar ve reeksport yapıyorlar. Foça'dan Marsilya'ya tuz gönderiyorlar ve Marsilya'dan kiremitler, Marsilya kiremitleri var ve oradan kiremit ithal ediyorlar. Hatta Marsilya'nın da enteresan da burada diğer adı Cité Phocéen'dir. Çünkü Marsilya kentini kuran Foçalılardır. Foça'nın amblemi de horozdur. Marsilya'nın da horozdur, Fransızların da horozdur amblemleri. Bu geliş böyle oldu ve bütün bu ticareti ellerinde tutmaya başlıyorlar. Ondan sonra Ayvalık onlar vasıtasıyla logo oluyor. Bir marka oluyor dünyada.
Büyük bir marka oluyor. Hatta benim ilk işe başladığım senelerde şey vardı, büyük bir France Wheel diye bir firma vardı. Anonim şirketi, France Wheel Sosyete Anonim diye bir firma vardı. Onun bir tane müdürü vardı, sahibi vardı, Tunuslu bir adam. Sonradan işlerini kaybetti, o bozuldu işler ama bana bir gün kızı bana gelmişti, şey demişti telefonda. Monsieur Selim, Ayvalık c'est la qualité Monsieur Selim. Ayvalık kalitedir diye. Şimdi tabii bu Ayvalık'ın bu özelliğinden bilerekten tarihi şeyini biz Ayvalık'ın coğrafi tescilini aldık. Ayvalık'ın coğrafi tescili var, menşe ve coğrafi tescili var. Bu tescil çerçevesinde ne derler, zaten onlar ürettiğimiz yağların hologramlarında görülecek hologramları vardır. Mallarımızı alıyoruz, İtalya'da yapıldığı gibi gönderiyoruz ticaret odasına. Onlar kalite kontrolünü yapıyorlar, bize hologram veriyorlar ve biz onları hologramları onların üzerine yapıştırıyoruz, gönderiyoruz ki bunlar bu coğrafyanın mallarını olduğu herkes tarafından bilebilsin diye. Tabii bu şemsiye de bir tek Ayvalık'a yetiyor, başka yerlere yetmiyor.